Bir dikişte içiyorum. Portakal kapi. Bundan da aldım iki tane. Unutmuştum da. Evet. Ha, bir de peçete alacaktım. Doğru ya. Neyse, peçete de alalım efendim. Evet, peçete de aldık. Şöyle gezelim. Başka unuttuğum bir şey var mı? Yok. Evet. Ha şey, bulaşık süngeri. Evet, bulaşık süngeri alacağım efendim. Buyurun efendim. Evet, şundan alayım renkli. Ne kadar güzel. Bulaşık süngeri de aldım efendim. Ha, unutmuştum. Evet, buradan köpeklerime de şey alıyorum. Yaş mama alıyorum. Şöyle. İki tane alayım. Bir tane de şu elimdekileri boşaltayım. Şundan alacağım efendim. Bu da herhalde kraker. Bestami ile Aruşka severler efendim. Evet. Evet, alacaklarımı aldım efendim. Şöyle koyayım da. Heh. Şöyle. Evet. Ha, şöyle. Evet, burada da benim o var. Görüyorsunuz efendim. Ay. Ay sana zahmet canım ya, düştü. Ha. Evet, bu da kapi portakal çok seviyorum efendim. Evet, bulaşık süngeri eksik olan iki tane yaş mama aldım köpeklerime. Ondan sonra peçete aldım. Şu gazoz benim değil, beyefendinin. Buyurun efendim. Ha. Evet, ondan sonra da efendim montajlayacağım zaten. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın efendim.
Siz alıyor musunuz?
Bir işlem alsana.
Müziği biraz kısar mısın? Efendim şu an neredeyim? Tabii ki alışverişteyim. Ne aldım efendim? Şöyle ABC kiloluk aldım. Tuz aldım efendim. Bu da doğal yağlı siyah zeytin. Bu da bol tuzlu çekirdek. Şu da efendim bulaşık deterjanı. Bu da biber salçası olca. Görüyorsunuz efendim. Şurada ne var? Bu da duru pilavlık pirinç.
Evet, burada et türleri var efendim. Burada yine kanat var. Burada kekik. Şurada yağ var. Dolmalık biber. Bu da tavuk harcı efendim, çeşnili, güzel. Mertcan'ın baharatı. Görüyorsunuz. Burada patlıcan aldım efendim. Burada ne var? Bu da kimyon. Bu da asperk. Asperk efendim. Şöyle koyuyorum. Ay. Bu da geçenlerde Günür lalesi yiyordu da nektari. Nektari aldım efendim. Şurada ne var? Domates var. Burada ne var efendim? Burada da kavun var. Burada kuru soğan. Burada papaz eriği var efendim. Burada da salatalık var. Ama gel gelelim bir şeye çok üzüldüm efendim. İkisi bir arada Nescafe'm burada yokmuş efendim. Üçü bir arada varmış efendim. Evet. Bakalım onu da başka zaman gelir alırım. Ne yapayım efendim. Sizleri öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere efendim. Ben mi poşetleyeceğim? Ben kendi arabamla geldim. Pazar arabamla geldim buraya. Hanımefendi onu poşetleyecek. Ben de şey yapacağım. Arabama koyup ondan sonra şey yapacağım. Evet, teşekkür ediyorum efendim. Görüşmek üzere. BAYSALTV unutmayın.